Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seyit, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Yeni bir seride karşınızdayım hatta arkadaşlar. Katil kim oynayacağız bakalım, başımıza neler gelecek, hemen şuradan giriyorum. Haydi bakalım, masum olduk. İlk elden masumuz, iyi güzel. Katili ölmezsek 10 tane altın toplayıp direkt katili öldürebiliriz. Katil kimi bilmeyenler için arkadaşlar hypixel.net sunucusunda Murder Mystery adında, yani katil kim adında çok güzel bir mini game. Böyle mini game'ler oynamamı istiyorsanız da kesinlikle yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şunları da kırabiliyoruz. Böyle sinirlendiğimizde bunun ağzını burnunu kırıyoruz böyle. Katil bu. Bu mu? Yo, bu değil. Adam öldü. Ölmedi mi? Nerede öldü lan? Şurada biri ölmüş. Bak burada biri ölmüş. Merhaba abla. Geçmiş olsun. Kim öldürdü seni? Abi konuşabilse. <laughs> 2 ya da 3 el oynayacağım. Kısa sürerse 3 el oynarım. Uzun sürerse 2 el oynarım arkadaşlar. Katil şu an zaten çatır çutur alıyor aşağıda. 9 kişi kaldık. Katil burada. Gördüm. Katili gördüm. Oğlum gitme lan, aşağıda katil. Kaç? 8, 6 tane oldu. Bu mu lan? Lan <laughs> buymuş ya, Allah'ım şapadanak vurduk. Of bu ne ya? Ve tabi lobiyi tutturamadık. Hemen gireyim. Hemen şuradan yeni oyuna girelim arkadaşlar. Hop. Hop. Evet. %6 şans, 4 şansa düştü. Hayır, düştü başa. Parkur yapalım bakalım. Ay ulan. Ay ben senin var ya. Fujima vıcı vıcı. Evet. Haydi bakalım. İkinci el başlıyor. Böyle serilerin daha çok gelmesini istiyorsanız kesinlikle yorumlarda belirtin arkadaşlar. İlk el öldük. Bakalım ikinci elde yaşayabilecek miyiz? Haydi bakalım. Oğlum, katil kim lan acaba? Ya normalde ekiple çekecektim de bugün ekipten kimse yok. <laughs> Vallahi kimseyi bulamadım o yüzden. Batu geldi. Batu da sunucuya giremedi. O yüzden şu an tek başıma çekiyorum arkadaşlar. <laughs> Bir like'ınızı alırım. Ne haber lan? Korktum lan bir an üstüme öyle gelince. Hayvan. Nasıl geliyorsun öyle? Ay! Parçala beni Behçet. Ne diyorum ben? <laughs> Ay neyse. Oğlum sen mi öldürüyorsun? Abla. <laughs> Oğlum dedik. Abla. 3 altın. Al su geçirmezlik. Niye alayım ki, ne gerek var? Dedektifi... Aha, dedektifi öldürdü manyak. Nerede öldürdü? Üstte öldürdü. Dedektif! Senin bizi koruman gerekmiyor mu dedektif? Merhaba. Katil sen misin gibi bir hissiyat var ama.
Bak çünkü oradan gelmiş, buradan böyle, buradan. Aa, tabii direkt önümüze çıktı. Öldün diye böyle bir başlık attı. Allah'ım. Yine öldüm. Son bir tur daha oynayalım. Son değil. Belki bir el daha oynayabiliriz ya. Kısa sürdü biraz. Bir iki el oynarız arkadaşlar. Merak etme. Allah, içinden geçtim lan. Murder Mystery'nin başka çeşitli şeyleri de var. Onları da oynamamı istiyorsanız kesinlikle söyleyin arkadaşlar. Onları da, yani katil kimin iki katilli olanı var, iki dedektifli olanı var. Anında dedektif oldum. <laughs> Katil sen misin lan? Katil hanginiz oğlum, söyleyin çabuk. Katil de salaktı zaten, hemen söyleyecek <laughs> anasını satayım. <laughs> Allah'ım, manyak manyak işler. Neyse. Allah arkadaşlar, evde zaten. Oo! Kim öldürdü lan beni? Ya kim öldürdü beni ya? Ne güzel katili vuracaktım. Dedektif olduydum. Bir el daha oynayalım. Ay Allah'ım, çok kısa sürdü video ya. İkili olana da bir sonraki bölümde gireriz arkadaşlar. İki katil, iki dedektif olana. Bu bölüm sade böyle tek olanda bir oynayalım. Ondan sonra bitiririz videomuzu. Ya şey olmazsa arkadaşlar videoyu burada keserim. Katil olana kadar beklerim. Katil olunca devam ederiz videoyu. Bir evde katil olduğumda oynarız. Şimdi bu evde masum olarak oynayalım. Bir sonraki evde de katili bekleriz artık. Sürekli çık gir yaparım. Yapacak bir şey yok yani. <laughs> O katil gelecek. Katil kılıcını aldı. Gizli bir geçit mi açıldı? Aa, neresi açıldı? Bura ne lan? Aa, aa, aa. Neyse. Dedektif öldü lan. Oğlum tam böyle biri elini sallarken ölüyor ya birileri. Bu çok acayip bir şey oluyor ya. Ya bu arada şunu da söyleyeyim. Orijinal Minecraft istiyor arkadaşlar burada oynamanız için Hypixel'de. Zaten bilenleriniz vardır. Eski YouTube'daki eski videoları böyle Takla King'i falan izleyenler varsa biliyordur onlar. Katil kimi? Aa, buymuş katil. Yine öldüm. Allah'ım. Neyse arkadaşlar, katil olayım. Geliyorum.
Vallahi arkadaşlar oraları hızlandırmışımdır büyük ihtimalle. Hızlandırılmış şekilde gördüğünüz katili vermedi. Bu ya videoyu bu seferlik böyle bitireceğiz. Şimdi son bir el daha oynayacağım. Ondan sonra videomuzu yavaştan noktalayalım. Kısa oldu ama güzel oldu bence. Bayağı iyiydi. Dediğim gibi kesinlikle yorumlarda belirtin. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ay. Yallah yorum atmayanları görüyorum bakın, izleyip de abone olmayan arkadaşlar var. Onları görüveriyorum gari. Bakın. Aa kazandık lan. Vay anasını, dururken kazandık. Hadi son bir el daha. Bunda da katil gelmezse direkt bitiriyorum videoyu. Masum ekranda masum yazarsa direkt bitireceğim. %12 şans var ona düştü. <laughs> O şomazlığın verdiği bir şeyle. Aa! Düştüm. Aa, dostum hoş geldin. Aa, bu ne? Bunlar bak şimdi kıramıyoruz. Az önce kırabiliyorduk. Ve yine masum. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Katil kim de bu şekildeydi. Görmüş olduğunuz gibi. Vallahi dediğim gibi çekmemi isterseniz kesinlikle yorumlarda belirtin. Kesinlikle çekeriz videosunu. Çok güzel. Ben de severek oynuyorum zaten. İsteyenler olursa da kesinlikle yorumlarda yazsın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Ben Seyit kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki heyecanlı videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize şimdilik çok çok cici bakın. Hoşçakalın.